Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle oldukça güzel bir site üzerinde inceleme yapacağız. Sitemizin ismi smalldev nokta tools sitesi. Site e, yazılımcılara için e, oldukça çok araç içeren bir site. Sitede neler var? E, şunlar var. JSON Decoder, JSON Formatter, Base altmış dört Encode, Base altmış dört Decode, U R L Encode Online, U R L Decode, e, U T F sekiz Encode gibi, e, encode decode araçları, J S Formatter, H T M L Formatter, C S S formatlama, yani kodlarınızı formatla daha güzel bir görünüme kavuşturan kısımlar, e, JavaScript sıkıştırıcılar, S Q L formatterlar, e, test data generator'lar, Lorem Ipsum generator gibi şeyler, e, placeholder image generator gibi, yani aklınıza gelebilecek birçok araç burada sizlere ücretsiz olarak sunulmuş. Örnek olarak bir tanesinden başlayayım ben. Ee, Lorem Ipsum Generator'a tıklayalım. Yani Lorem Ipsum size e, halihazırda paragraflar üreten bir e, yapı. E, belki biliyorsunuzdur, grafik tasarımcılar biraz daha hakim oluyorlar. E, burada istediğiniz gibi paragraf, cümle ya da kelime e, tanımlayabiliyorsunuz. Mesela ben beş paragraf oluşturmak istiyorum ve bunu web sitemde bir yerde e, tasarım hazırlarken kullanmak istiyorum. Gelip buradan generate ettiğiniz anda size beş tane paragrafı buraya veriyor. Buraya illa beş yazmak zorunda değilsiniz. on da yazabilirsiniz. Size on tane e, paragrafı buraya oluşturmuş oluyor. Sadece buraya kopyaya tıklamanız yeterli olacaktır. E, ben yazılımcı arkadaşlarının bu siteyi kesinlikle kendi e, linklerin arasına almasını öneriyorum. E, bu tarz şeyleri tek tek aramak ya da Google üzerinde aramaktansa, e, saçma sapan linklere, reklamlara gitmektense elinizin altında bulunması her zaman e, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Daha fa- çok faydalı site var. Hepsini paylaşmaya çalışacağım. E, videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.